Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Söz verdiğimiz üzere sahur videomuzu çekiyoruz. Eşimle birlikte bir sahur sofrası hazırladık sizler için. Yani şimdi ben hemen kalkıp bu işte Ramazan'da, yani bu Ramazan atmosferinde bir sahur için farklı bir şey yapayım dedim. Simit yaptım. Hani Ramazan pidesi yerine simit tercih ettim sahurda. Sonra işte masayı hazırladım. Yumurtam <laughs> haşlarken şey oldu, çatladı, bozuldu. Yani bu şekilde sundum sizlere. Sonra işte davulcu geçti. Çok gürültülü bir şekilde geçiyor davulcu. Ama tabii ben davulcunun sesiyle uyanmadım. Ama eşim davulcunun sesiyle uyandı. <laughs> Sonra bebeğim kalktı. Bebeğimi uyutayım derken bu şekilde sizlere bir sofra hazırladık. Umarım beğenirsiniz. İşte sahurda bir videomuzu çekelim, bir de sohbet edelim dedik sizler eşliğinde. Yani öyle işte sonra işte Ramazan bitmeden hemen işte sahur videomuzu çekememiştik. Bu da benim içimde kalmıştı. Neyse sonunda çekiyoruz.
Evet, ben de sizlere masamı tanıtmak istiyorum. Elime çatalımı aldım. Burada tavuk yumurtamız ve bıldırcın yumurtamız var. Bir tanesi haşlanırken eşimin bahsettiği gibi çatladı.
<laughs> Çatladı.
O yüzden şekli biraz çirkin oldu.
Gösterelim ya, bak önüne şey gelmiş. Şu şekilde gösterelim.
Sonra cevizimiz var. Kuru kara üzümümüz var. Burada ne çekirdeğiydi bu? Kabak çekirdeğimiz var.
Evet.
Leblebimiz var.
Tüm gün hani oruçluyuz ya, enerjik olalım. Hani kuru yemiş de yiyelim, üzüm de yiyelim.
Evet, kuru yemişler. Özellikle cevizin çok faydası var.
Hurma yoktu ama evde üzüm vardı. <laughs> Hurma almayı unutmuşuz.
Taze peynirimiz var. Kaymağımız var. Beyaz peynirimiz var.
Bu tabağı senin hazırladığın çok belli zaten.
Evet, ben hazırladım.
Evet.
Beyaz peynirimiz var. Süzme peynir, yeşil zeytin, siyah zeytin, tahin pekmez karışımı, domates, kıvırcık ve tost makinesinde ısıttığım köy biberlerimiz var.
Düzgün hazırlamamışsın. Közlemişsin.
Aynen. Eşimin yaptığı simitler var. Masada demlediğimiz çayımız var.
Evet.
İlerleyen zamanlarda bunun tarifini de videolu bir şekilde kanalımızda yayınlayacağız.
Ben simidimi de göstereyim. Şu şekilde.
Evet, simitlerimiz çok güzel.
Simidimi bu arada ben yarı tam buğday unu ve normal organik unla yaptığım için biraz esmer oluyor benim simitlerim. Onu şimdiden belirteyim. Şekilde yaptım. Şöyle göstereyim sizlere de.
Evet, bizim simit biraz esmer.
Şu şekilde.
Beyaz unla yaparsanız biraz daha beyaz oluyor tabii ki.
Evet.
Bu yüzden yanık gibi yorumlar yapmayın.
Evet, yani hazır un. Evet.
Yanık değil.
Evet. <laughs> Zaten yanık olsa ben videomuza koymazdım.
Sürahide suyum var. Tabii koymazdık. Bunu tekrar eski yerine koyabilirsin.
<laughs> Koyalım.
Balımız var ve benim burada sarı hardal tohumum var. Ben sarı hardal tohumunu bir tatlı kaşığı olarak her gün tüketiyorum. Çünkü ben de Son zamanlarda bacağımda böyle romatizma ağrısı gibi, huzursuz bacak sendromu gibi bir olay oldu. Sonra ben araştırdım detaylı bir şekilde, işte nasıl tedavi edilir, nasıl geçer bu diye. Bayağı araştırdıktan sonra tedavisinin olmadığını, işte ilaçlarla kendimize çok zarar verdiğimizi, sadece ilaçlarla bu rahatsızlığı ertelediğimizi, yani baskıladığımızı gördüm. Sonra araştırırken sarı hardal tohumunu gördüm. Ben sarı hardal tohumunu böyle çok nadiren tüketiyordum ve çok faydası oluyordu. Nadiren tüketirken son zamanlarda işte özellikle Ramazan ayı ile birlikte düzenli kullanmaya başladım ve çok faydasını gördüm. Sarı ve siyah hardal tohumunu da karıştırarak kullanabilirsiniz. Çok faydalı. Ama bu hazır satılan hardallardan kullanmayın. Çünkü o hazır satılanların içinde hardal çok çok az seviyede. İşte içinde sirke var, koruyucu maddeler var, dolgu malzemeleri var, var da var. Ekonomimiz de çok kötü olduğu için masayı böyle donatamadık. Ben masayı çeşit çeşit şeylerle donatmak isterdim. Böyle pahalı peynirler var falan. Ya da evet bayağı şeyler aldık ama yine de masa böyle eski Ramazan sofralarına göre dolu dolu değil.
Yine de aldık peynir. Yani burada kaç çeşit var? 1, 2, 3. 3 çeşit peynirimiz var.
Mesela domatesim var, salatalığım yok. Ben bugün salatalık almaya gittim. Hem aradığım kalitede bir salatalık göremedim, hem de salatalıklar çok zamlanmıştı. Çok aşırı meyveye, sebzeye zam gelmiş. Yani diyelim ki asgari ücret bir geliriniz var. Sadece günde tek öğün salata yiyorsunuz diyelim. Para bitiyor neredeyse. Ya da maaşınız sadece ev kirasına ve faturalara zor yetiyor.
Aynen.
Hatta faturaları ekleyince ev kirasının üzerine maaşın da üstüne bir çıkıyor. Yani çok saçma sapan bir döneme girdik. Eskiden insanlar maaşıyla ev kirasını öder, faturaları öder, işte kendisine, çocuklarına bir şeyler alır, zaman geçirir, sosyalleşir, kültürel aktivitelere katılır. Onun dışında bir de yatırım yaparlardı. Şimdi yatırım yapmaya da geçtim. Yani karnımızı zor doyuruyoruz. Kesinlikle para pul yetmiyor.
Eskiden meyve sebze en ucuz şeylerden. Şimdi maalesef ki en çok pahalı olan şeylerden oldu.
Evet, bir de eskiden her şey organikti.
Yani yiyeceklerden.
Şimdi organik ürünler de bulamıyoruz. Ben sizlere tabii söyle.
Sözünü kesiyorum ama ben söyleyeyim çünkü aklıma gelmişken. Ya mesela ben sofrada şey isterdim, sahura en çok yakışan benim için çocukluğumdan kalma sucuklu yumurta. Sucuk kokusu, organik sucuk olsun, kokusu gelsin. Öyle küçükken annem bizi sahura uyandırırken böyle sucuklu yumurtanın kokusuyla bir cezbediyordu, uyanıyorduk yani. Onu şimdi istedik ama maalesef organik bir sucuk da bulamadık. Yani hem de Hı hı.
Şimdi organik sucuk şöyle oluyor.
Evet.
Coğrafi işaretler diye bir devletin çıkardığı coğrafi işaretler Logolu ürünler var. Coğrafi işaretler içinde kimyasal ve koruyucu katkı maddesi olmayan, GDO hormon olmayan organik ürünlere deniyor. Yani bir sucuk yapılırken içindeki baharat oranları, yağ oranı ya da atıyorum bir et döner yediğinizde etin oranı, yağ oranı falan, bunlar devletin belirlediği, yani standartlarda, kültürel standartlarımızda olan şeyler. Bunları ben aradım aradım hiçbir yerde bulamadım. İnternette de bulamadım. İnternette var ama sipariş veriyorsunuz, çok geç geliyor. Siparişte de sucuk satın almak bana mantıksız geldi.
Ama ben yine de o sucuklu yumurtayı çok özledim yani. Böyle bir kokusu falan.
Ben sana o dediğim sucuktan bulunca alacağım.
Çok güzel geliyor.
Bu arada Getir, Yemek Sepeti, bana bir işte diğer eve getiren uygulamalarda da böyle organik sucuklar olmadığı için işte sucuk almadım. Diğerleri çok zararlı olduğu için tercih etmiyorum. Hatta elimden geldiğince yumurtaları da organik almaya çalışıyorum. Her şeyi organik almak isterim ama işte çağımızda, günümüzde para hiçbir şekilde organiklere yetmiyor. Yani organik beslenelim desem asgari ücreti maksimum bir haftada bitirirsiniz. Ben asgari ücret kazanmıyorum. Videolardan gelir elde ediyorum. Bu yüzden videoları izleyerek, yorum yaparak, beğenerek, arkadaşlarınızla paylaşarak desteklerseniz çok sevinirim. Çünkü evimin bütün ihtiyacını, bebeğimin ihtiyaçlarını bu videodan karşılamaya çalışıyorum. Bu videolardan karşılamaya çalışıyorum. Ben sizlere Ramazan'da, yani eşim sucuk dedi. Benim için de Ramazan'da eskiden bu Ankara'da hal var. Halen var ama eskiden dedelerimiz giderdi ya da babalarımız halden pastırma alırdı. Böyle kocaman pastırmaları senin için böyle özel satırlarla keserlerdi. Çok az bir şey alırlardı. İşte masada pastırma olurdu, pastırmalı yumurta olurdu. Ama pastırma genelde ağırlıkla Ramazan ayında tüketilirdi. İşte kaşar alıyorsa eski kaşar alırdı, daha kaliteli olurdu. Kars kaşarı, işte olgunlaştırılmış peynirler falan, çok böyle kaliteli şeyler vardı eskiden. Şimdi bunlar kalmadı. Yani ben mesela eşim sucuklu yumurta dedi ama ben tam tersi pastırmalı yumurtaydı benim için Ramazan'ın anlamı. Yani eskiden pastırma çemen kokuları falan daha çoktu geliyordu benim için. Yani benim yaşadığım ailede en azından öyleydi. Gayet güzeldi. Ama artık böyle şeylere uğraşamaz olduk. Eşim çay koyarak.
Yine de bak güzelleştirdik soframızı yani sahur soframızı çiçeğimiz var.
Evet. Masamızda çiçeklerimiz var, nazar boncuğumuz var.
Evet.
Yani amacımız masamızı güzelleştirmek. Sen çay koy, ben anlatmaya devam edeyim hayatım.
Ben çay koyacağım ama benim yaptığım simit yani masaya yakıştı bak. En çok güzel olan şeyden biri simit. Yani burada farklı olan yine de ev simidi.
Şimdi bu simide,
Yumuşacık. Yani dışı çıtır, içi yumuşak.
evet çok yumuşak.
Ben öyle seviyorum. O şekilde yaptım.
Şimdi bu simide şöyle bir şey yapabilirsiniz. İşte burada sürmelik peynir, kaymak sürebilirsiniz. Zeytin ezmesi tercih ediyorsanız zeytin ezmesi sürebilirsiniz. Bu kakaolu fındık ezmeleri var ya da Neydi? Fıstık ezmesi, fındık ezmesi, işte kuşburnu marmelatı, kızılcık marmelatı, dur sayacağım. Keçi boynuzu özü vesaire gibi sürmelik şeyleri de sürerek simidinizi renklendirebilirsiniz. Ben eskiden yumurtalı pide alıyordum ama eşimin yaptığı simit yumurtalı pide kadar lezzetli. Hatta yer yer daha lezzetli. Yani ben masadaki sofra düzenine göre işte pide mi olacak, ekmek mi yiyeceğiz ya da eşim simit poğaça mı yapacak? Bu şekilde kararımı veriyorum. Bu arada ben size Ramazan hakkında, işte oruç hakkında bilgiler vermek istiyorum. Şimdi bazı insanlar oruç tuttuğu zaman çok zorlanıyor ve susuzluk sorunu çekiyor. Böyle çok susuyorlar. Hatta diyorlar ki işte su içemediğimiz için, çok susadığım için oruç tutmuyorum falan. Aslında çok basit kurallar var. Ben kampçılık da yaptığım için oradan da biliyorum. Kural çok basit ve kural şu. Şimdi biz sahurda, kampçılıkta da gündüz hiçbir şekilde tuz almıyoruz. Tuz yemiyoruz. Zaten yediğimiz, içtiğimiz her şeyde tuz var. Mesela domatesin içeriğine bakın. Sodyum diye tuz gözükür. Peynirde var. Zeytinlerde tuz var. Yani işte eşimin yaptığı simitte ya da poğaçada, ekmekte tuz var. Her şeyde tuz olduğu için ekstra bir tuz kullanmıyoruz. Bu yüzden de gün içinde susama ihtiyacımızı minimize, yani minimum seviyelere çekmiş oluyoruz. Yani kamp yapıyorsanız, yürüyüş yapıyorsanız, oruç tutuyorsanız gün içinde, yani sabahları ve sahur vaktinde tuz kullanmıyorsunuz. Sadece işte akşamları ve iftar vaktinde tuz kullanıyorsunuz. Tuz hiç kullanmıyorum demeyin çünkü tuzun çok faydaları var. Tuz kullanın ama abartmadan kullanın. Tuzun fazlası zarar, azı da zarar. O yüzden yani tuz faydalı ve tuzu kullanın. Ben sana diyorum, ben size yanlış oldu. Ben size orucun faydalarını da anlatayım. Bu internette çok meşhur aralıklı oruç olayları da var. Bütün doktorlar da öneriyor. Şimdi oruç tuttuğumuz zaman midemiz, iç organlarımız, özellikle karaciğerimiz, böbreğimiz, bunlar bir otomatikman dinlenme moduna giriyor. Çok rahat ediyor. Kendisini temizliyor, yeniliyor. Hücrelerimiz yenileniyor ve bu sayede daha böyle genç, daha dinç, daha zinde, daha uzun ömürlü insanlar haline geliyoruz. İnsanlar aralıklı oruç tuttuğu zaman kilo verirken Ramazan'da kilo veremediğini söylüyor. Bunun sebebi de iki tane. Birincisi Söyleyemedim. Geleneklerimizden gelen tatlı yeme istekleri. Yani atıyorum insanlar sahurda tatlı tüketiyor, iftarda tatlı tüketiyor, aralarda tatlı tüketiyor, çayın yanına kurabiyeler, pastalar, işte bisküviler, bunları tüketiyor.
Evet. Biz tüketiyoruz bayağı bir.
Bunları tükettiği için de kilo veremiyor. Bir kilo verememesinin diğer sebebi de biyolojik saatimize göre hareket etmemiz. Mesela şu an saat 3.30-4 civarında hava karanlık, gece vakti. Şimdi siz bu saatte yemek yerseniz otomatikman uyumasanız bile vücut bunu kilo olarak yani kilo yapıcı bir madde olarak algılıyor ve kilo almaya başlıyorsunuz. Vücut anında insülin direncini yükseltiyor. Size bilimsel de ilerleyeyim. <clears throat> Yapmanız gereken olay sadece gündüz yemek yemek. Gündüz dışındaki bütün vakitlerde sadece su gibi, maden suyu gibi sıvılar tüketmek. Hatta çay içtiğiniz zaman bile bu size kilo olarak geri dönüş yapabilir diyebilirsiniz. Mesela yeşil çayın ya da siyah çayın kalorisi birden daha az ya da %1 falan. Ama o %1 bile size kilo olarak geri dönüyor. Çünkü vücut insülin hormonunu zıplatıyor ve bütün yediklerinizi, içtiklerinizi yağ olarak depolamaya başlıyor. Özellikle de karbonhidrat ağırlıklı, nişasta ağırlıklı şeyler tüketiyorsanız, işte unlu mamuller, ekmek, işte pirinç gibi vesaire ya da patates gibi otomatikman bir anda kilo alımınız zirveye ulaşıyor. Zayıflamak isteyenler Ramazan ayı bittikten sonra aralıklı oruç sistemiyle çok rahat zayıflayabilir. Bu da çok basit. Uyandıktan 2 saat sonra kahvaltı yapıyorsunuz. Aradan minimum 6-8 saat sonra akşam yemeğini yiyorsunuz. Hepsi bu. Yani gün içinde yemek yiyorsunuz. Sonrasında da bir daha hiçbir şekilde yemek tüketmiyorsunuz.
Ama su içebiliyoruz.
Aynen su içebiliyoruz. Maden suyu içebiliyoruz.
Maden suyu da evet.
Maden suyu özellikle çok faydalı. Şimdi biz eşimle kahvaltımızı yapıp niyet edip oruç tutmaya başlayacağız.
Oruç tutan herkesin orucu kabul, Allah orucunu kabul etsin.
Evet, oruçlarınızı Allah kabul etsin, dualarınızı kabul etsin. İnşallah herkes istediği bütün güzelliklere, işte bütün iyi niyetlerine, dualarına kavuşur bir an önce.
Bizi desteklemenizi ve videolarımızın yani yeni içerikler üretebilmemiz için bizi destekleyin. Videolarımızın devamını gelmesini istiyorsanız işte kanalımızı takip edin. Abone olun, bildirim zilini açın.
Evet, bildirim zilini açın çünkü biz bundan sonra eşim ve kızımla birlikte düzenli videolar yüklüyor olacağız. Şimdilik bizden bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.